Var olmak mı? Yok olmak mı? İşte bütün sorun bu. Düşüncemizin katlanması mı güzel? Zalim kaderin yumruklarına, oklarına, yoksa diretip bela denizlerine karşı dur, yeter demesi mi? Düşünün ki uyumakla yalnız bitebilir bütün acıları yüreğin, çektiği bütün kahırlar insanoğlunun. Uyumak. Ama düş görebilirsin uykuda. O kötü. Çünkü ölüm uykularında sıyrıldığımız zaman yaşama kaygısından ne düşler görebilir insan. Düşünmeli bunu. Bu düşüncedir aslında uzun yaşamayı cehennem eden. Çünkü ölüm uykularında sıyrıldığımız zaman yaşama kaygısından ne düşler görebilir insan. Düşünmeli bunu. Kim dayanabilir zamanın kırbacına, zorbanın kahrına, gururunun çiğnenmesine, sevgisinin kepaze edilmesine? Kanunların bu kadar yavaş, yüzsüzlüğün bu kadar çabuk yürümesine, kötülere kul olmasına iyilerin, bir bıçak saplayıp çabucak bitirmek varken kim ister bütün bunlara katlanmak? Ölümden sonraki bir şeyden korkmasın insan. O kimsenin gidip de dönmediği bilinmez dünya ürkütmese yüreğini.
Bilmediğimiz belalar atılmaktansa çektiklerine razı etmesi insanı. Bilinç böyle korkak ediyor hepimizi. Düşüncenin soğuk ışığı bulandırıyor yürekten gelenin doğal rengini. Ve nice büyük yiğitçe atılışlar yollarını değiştirip bu yüzden bir iş, bir eylem olma gücünü yitiriyorlar. Ama sus, bak güzel Ophelia geliyor. Peri kızı dualarında unutma beni. Ve bütün günahlarımı. İşte Hamlet, Shakespeare'in yazdığı güzel oyunlardan biri. Bu tirat dünyadaki yaşantı içerisindeki bütün saçmalıkları aslında özetleyen kaygılar, sancılar, gerçekler içeriyor. Yazıldığı tarihten günümüze baktığımız zaman yani değişen hiçbir şeyin olmadığını, yine iyilerin hep ezilen tarafta olduğunu, ezilenlerin bu yükü taşımakla böyle çilekeş olduğu bir dönem. Bu dönem aslında çok geniş bir dönem. Neden? İnsanoğlunun fıtratı gereği bu kine, bu yalnızlığa, bu yalnızlığa değil de yani. Ne diyeyim? Bilmiyorum. O kadar da önemli değil. Hayatın gerçekleri hepimizi olduğumuz yerden alıp farklı yerlere savururken yolumuzun iyi bir çizgide gitmesi bir nebze olsun insanın içini hafifletiyor. Ah, geniş coğrafyalardan.
Oh, can't anybody see? You gotta want to fight it.